üç bin yüz kırk sekiz açıklanmıştı.
Gel gel.
Bunu
Takip ettiğimiz hastalarımızın Türkiye genelindeki dağılımını görüyorsunuz. Burada kırmızıyla işaretlenen bölgeler yoğunluğun daha fazla olduğu bölgeler olarak yansımakta. Burada gördüğümüz özellikle Türkiye genelindeki dağılımda İstanbul, Ankara, İzmir, Körfez, Kocaeli, Sakarya, Zonguldak özellikle bu noktada yoğunluğun daha fazla olduğunu bu haritadan görmek mümkün.
Hastalığın seyri
Burada Ankara'dan mahalle mahalle özellikle sokak caddesine kadar yoğunluğun nerede olduğunu gösteren ve nasıl takip edildiği.
olarak e, hayatını sürdürmesi gerekiyor. E, ne yazık ki dokuz yüz altmış altıya yükseldi ülkede hasta sayısı yoğun bakımda durumları.
Bu Kocaeli'ndeki dağılımı burada görmüş oluyoruz. Gösterdiklerim yoğunluğun fazla olduğu e, iller olduğunu da söylemek istiyorum. Zonguldak'taki dağılımı bölge bölge, mahalle mahalle, semt semt, cadde, sokağına kadar nerede olduğunu çok rahat gözleyebiliyoruz.
Bu çağda görülen en yaygın
Bununla tabii şunu söylemek istiyorum. Özellikle illerimizde hıfzıssıhha kurullarımız bu verilerle bölgesel karantina uygulamaları daha kolay olabilmiş oluyor.
Bunun için de e, kurul yönlendirme.